Buraya özgürlüğü çiziyorsun ya, gökleri mavilere boyuyorsun ya, koyuyorsun üstüne, umudu geleceği görüyorsun ya. Emekçileri çiz, emekçileri, geceyi de çiz, doğacak. Koyuyorsun üstüne, umudu geleceği görüyorsun ya. İnsan haklarını koyuyorsun üstüne, umudu geleceği görüyorsun ya. Yüzümü kırbaçlayan rüzgara, acı acı sövdüm sonra yüzümü kırbaç. Olun, var olun. Bakma öyle, saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak saçını dök sineme, yeter ki ıslak ıslak. Bakma öyle, ne olur ıslak ıslak. Bir teselli ararsın, bak o zaman resmime, gör akan yaşları. Koyup da bir başıma bırakıp gittin beni. Ay, bir gün belki hayat. Bir gün belki hayatta. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ben bir ceviz ağacıyım Gülhane.
Şaşarak bakarım, yüz bin gözle seyrederim. Ağacıyım Gülhane Parkı'nda, bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Bir ceviz ağacıyım Gülhane Farkındasın ne de polis farkında. Bir şekilde programımızı bitirelim ve size öyle veda edelim istedik. Hep beraber söyleyeceğimiz bir marşı.
Bugün Kuyucak'taydık. Sevgili başkanımız Uğur Bey'in bize e, nazik davetini kıramadık ve geldik. Bu açıdan çok mutluyuz. E, sahnede seslendirdiğimiz eserleri rahat rahat söyledik çünkü Cem Karaca, Barış Manço, Edip abi, Edip Akbayram, Selda Bağcan gibi çok değerli isimlerin şarkılarını e, Kuyucaklılarla buluşmaktan son derece onur duyduk. E, çünkü biz bu şarkıları yıllardır çalıyoruz. Sahnedeki arkadaşlarım Cem abi ve Barış abiyle çalıştılar. Onlar rahmetli olduktan sonra ben naçizane solistleri oldum ve onlarla birlikte müzik hayatımıza devam edeceğiz. Tabii Kuyucak'a geldiğimde benim dikkatimi çeken şey insanların güler yüzlüydü. Ve birçok yere de uğradık. Örkob'a uğradık örneğin. Ben çok keyif aldım çünkü orada gerçekten kendi toprağın insanın ürettiği besinler ve bir emek var ortada. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü ülkemizde bizim üreteceğimiz bir değer daha daha anlamlı. E, Artık yurt dışından e, büyük büyük paralarla bir şeyler almayalım. Kendi bes, besinlerimizi ortaya çıkalım, tarımımızı güçlendirelim, sanayimizi güçlendirelim. Sümerbank'a uğradık bugün ve gerçekten içim e, ağladı. Müthiş bir e, tesis ama yıllar sonra ne hale gelmiş, çok üzüldük. Orada bir takım fotoğraflar çektik. E tamam bunlar var ama şarkılar eskimedi. Şarkılar hala var ve biz onları yaşatmak için gerek Kuyucak'ta gerek yurdun dört bir yanında konserlere hazırız. Sizlere de davet ettiğiniz ve bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kurtuluşun, kuruluşun, özgürlüğün ve demokrasinin yüz altıncı yılında Atılan o ateşle, yakılan o ateşle başlayan bir e, devletin süreci, serüveni ve bu ateşi yakan e, başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Tabii bugün e, çok özel bir gün. E, Kuyucak'ta da Kuyucak Belediyesi olarak kültür etkinlikleri çerçevesinde on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı e, vatandaşlarımızla birlikte kutlamak adına bir konser gerçekleştirdik. Konserimizde de Ayhan Yener e, müzisyenimiz bizlere eşlik etti, bizleri coşturdu. Ben e, hem Ayhan Yener müzisyenimize, sanatçımıza hem de ekip arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Ayhan Yener e, sanatçımızı ve e, ekip arkadaşlarını Kuyucak'ta ağırlamaktan da mutluluk duyduğumuzu da belirtmek isterim. E, kendileri de e, umarım e, Kuyucak'tan memnun kalmışlardır. Bir de e, şunu belirtmek isterim ki haksız bir şekilde tutuklu bulunan, e, bu on dokuz Mayıs akşamında e, hapishanede yatan e, tüm gençlerimize de buradan selam gönderiyorum. Ayrıca Cumhurbaşkanı adayımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu da bir selam da ona göndermek istiyorum. Vatandaşlarımızın göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Şunu herkes bilsin ki Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Cumhuriyet değerlerini ömrümüz boyunca savunmaya devam edeceğiz.
Evet, bölgemizde yetişen ürünlerden oluşan bir hediye sepetimiz var burada.
Emek Tüm emekçilere teşekkürler Sayın Başkanım vasıtasıyla.
Ama benden daha yakışıklı. Yani hatta